Ünlü BLACKPINK serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz pezevenkler.
Ünlü mü oldu plan?
Evet bitches, fakirlik bize koymadı.
Azıcık benim gibi havalı yürüyün oğlum, sektöre girdik sonuçta.
Biz şimdi ödül törenine gidiyoruz, bizi davet etmediler ama gidiyoruz çünkü bizden daha iyisi yok, kesin kazanırız.
Ulan ilk defa benim önümde eğilen insanlar var.
Eğilmiyorlar gerizekalı, selam veriyorlar hem orası cahil amına.
Ulan gören de bizi en son evden kovulan öksüz fakir yetim BLACKPINK sanmaz.
Piyangoyu kazandığımız günden beri iyi değiliz gülüm.
Arkadaşlar en son Lisa piyango kazanıp bize vermişti.
Bir gün hepiniz bana muhtaç olacaksınız demiştim.
Lisa harbi sen neden parayı kumara yatırmadın?
İki aydır Nihat Hatipoğlu fanıyım ben.
Biz böyle geldik ama kazanabilecek miyiz ama? Olmadan sikeceğiz galiba.
Fakirden zengine geçen BLACKPINK büyüleyici yetenekleriyle sektöre adım attı.
Adım attı diyor, biz uçakla gelmedik mi lan?
Biriniz de akıllı olun.
Hayalleri yokmuş, her şeyi gelişine vuruyorlar, kısaca Allah'a emanetler.
Ya bu S E O.
Ya Buse diyor, Allah'ım sen beynimi korumaya al.
Rakibimiz Twice'mış.
Sağlamsız kazanırız.
Born to Die. Rose hazır, Jennie yok, öpüşsek mi?
Jisoo kızar.
Amına koyayım.
Arkadaşlar solom bir milyar oldu, size girsin. Korkun benden.
Üretme, millet izliyor.
Naber güzel kız, date çıkalım mı? Dua edin kazanalım, yüce tanrım Blackpink'i Lord yap deyin, dünyayı fethetsinler deyin.
Evet, şu an karşınızda yedi grup var, içlerinden birisi kazanacak.
A ekrandayız.
Küfür etme, televizyondayız.
Kazanan ne zaman çıktığı belirsiz bir grup Kara Pembe.
Yalandan ağlıyorum, my baby editi yaparsınız.
Round ikiyi de geçersek donumu satıp Lisa'ya araba alacağım.
Ünlüyü kazandık, araba alacan mı?
Bizi sevip kazandırdığınız için teşekkürler ama keşke diğer kız gruplarını da düşünseydiniz. iki milyon oy farkıyla düşüş yaşadılar.